Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Saron ile bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Hiç video çekmiyorduk seninle. Ne yapıyorsun oğlum? Bu ne? Yazılmıyor hocam burada. Burada yazma diye bir şey yok. Ya bu yazılmıyor. Aha. sekiz bir savaşı. Ama biz neyle uğraşıyoruz? Hadi gel oynayalım.
You gotta fight.
E yani konuşsana. Sorun yeri konuşmuyor arkadaşlar. Lan bayıldı. Ha bayılmamış. Güzel kalktı. Siz görmüyorsunuz ama. Ha ha ha.
Time to take Spooky for a walk.
But. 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 Hiç şansı yok. But. But. Al sana ölümsüzlük basayım. Lan basamadım. Yani ölümsüzlük <laughs> derken o kadar ölümsüzlük değil. Vur bakayım. Kesin gelecek şimdi. Atacağım. Ah. Ah. Abi. Adam bayılıyor. Ee, lan hareket edemiyorum. Parmağım gitmedi. Öldü.
I miss the ghost train.
Lan ben ne yaptım ya? Neyse. Güzel. Topu uzaklaştırdım en azından. Daryl daldı.
Words aren't always enough.
Ana geliyor bizimki. Geliyor geliyor. Vur bro. Bir daha vur. Öldü.
What was that?
Bedava kill. Tamam tamam tamam. Tamam tamam uzaklaştırdı. Tamam tamam tamam. Tamam. Bakalım. Oha.
Words aren't always enough.
O cevapladı. Şöyle atalım. Aa. Vur bakayım. Vur bakayım. Bir daha vur. Öldü. Alan. Eee, Gelen hiç şansı yok. Hiç şansı yok. Şu an gol atamaz, imkansız. Lan hayır, gidiyor gidiyor gidiyor. Bir çakarım oğlum. Bir çakarım. Top attı. Alırım. Topunu atarım. O alır. Golünü atamaz. Ya nasıl atamadın ya? Niye bekliyor?
Time to take Spooky for a walk.
Sorun yirmi yedi. Allah seni yapmasın. Geliyor.
Till I get spooky.
Ya özel bir şey yaramadı. Anla şunu. Ya berabere bitmez. Ha yok, şeyde kalıyor. Berabere bitemiyor lan bunda. Ben neyin kafasını yaşıyorum?
Yes! Oh, ve yendik. Aradan mükemmel bir gol attım.
Words aren't always enough.
sekseninde geldi. Lan hayır ya. Arkadaşlar coatladık ya. Abi böyle bir şey mi olur? <laughs> Neyse. Arkadaşlar burada Roblox'a girme videomda galiba hatayı düzeltmişler. Çünkü giremiyorum artık. Dur ben Brock alacağım lan. <laughs> Lan bakma gir yere. Lan ne yapıyorsun lan? Oha.
Let's go.
Bat. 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 Hayır. Brock'la tabii ölürüm ben Brock'la. <laughs> Gus'la o kadar iyi oynarım da. Atamaz. Oo, mükemmel bir gol attım. Gel sen niye konuşmuyorsun? Abi sesini tanıt. Abi sesini tanıt. Mükemmelim be. Lan ne yapıyorsun? Adam pat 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 pat. Ya boşa gitti ya. Ultim boşa gitti. Sen oyunu bir gol attı. <laughs> Lan. Oğlum sesini tanıt. Oğlum konuşsana. Lan oğlum konuş. <laughs> Evet arkadaşlar e, galiba e, bu Spike olmuş. E, Spike'a dönmüş bu, artık konuşamıyor. E, Star Balkon'da galiba yapmış. Bak kafasını sallıyor ama siz göremiyorsunuz. Oha, kafasını vurdu. Ah, bana yumruk attı. <laughs> Ne yapıyorsun lan? E, arkadaşlar yapmadı burada, haberiniz olsun. Ege galiba sesini YouTube kanalında galiba sesini istemiyor. Sesini kapatmış galiba YouTube kanalında. Lan ne yapıyorsun? Aldım bu şimdi. Oldu mu bu şimdi? Alın yapmıştı. Oldu mu bu şimdi hocam?
Lan ne oluyor? Ya hocam ya. Hile var ya. Atamaz gol. Atamaz. İmkanı yok. Atamaz. Roar. Eğer konuşmazsan videoyu kapatırım. Eğer konuş. Konuş. Arkadaşlar bütün videomuzda konuşuyor ama burada konuşmuyor. A yap A. Evet, şimdi Ege abiye yeni konuşmamızı öğretiyoruz arkadaşlar. A. A A. Bu, bu konuşmayı da yetmiyor. Buna ne öğretecek? Konuşmayı da mı öğretemiyoruz? Oğlum konuş. Bak konuş. Döverim. Konuş. Konuş adına. Konuş, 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 konuş. Lan niye hayır? Tamam konuşmasın. Evet, bütün video bütün video boyunca bırak şey dediğimiz iki yüz abone. iki yüz abone gelirsek çok güzel videolar gelecek. Doğru. Ya! Arkadaşlar kusura bakmayın, ben erken öldüm. Yani ilk Brawl Stars videomda da noob oynuyordum ama. Ya ne yapıyorsun? Ya niye konuşmuyor? Konuşmayan bir tane inek var arkadaşlar burada. Konuşmayan inek. Konuşursa kral diyeceğim ona. Ama konuşmuyor bakın. Konuşmayan. Arkadaşlar belki yanımda değil diyeceksiniz ama sesinden belki biliyorsunuzdur. Şu an yanımda ama konuşmuyor işte. Tak. Bombalarım. Ege abi gülüyor. <laughs> Yani konuşmuyor ve gülüyor zannediyoruz. Galiba ağlıyor şu an. Aa, konuşmasını anladık sonunda. Sonunda bir ses duyduk senden. Sonunda. Sonunda, sonunda, sonunda. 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 Konuşmayı öğreniyor. Abi konuş. Tamam konuşmasın, konuşmasın.
Another boost?
<clears throat> Konuşmayan bir tane domuz, inek, kaplumbağa arası varmış. E, bu konuşmuyor ya. Oha! Bir şey girdi.
Amacısını atıyor ama konuşmuyor. Bu nasıl bir şey? Sana, sana yok. Buna var. <laughs> Dislike atalım ona.
I missed the ghost train.
Az sana verdim bak. Ona vermedim, gördün mü? Sana vermedim. Çünkü sen bir noobsun. <laughs>
Am I a ghost?
Lan gülme. Daha konuşmayı bilmiyorsun lan. Daha konuşmayı bilmiyor arkadaşlar bu. Yani konuşmayı bilse anlayacağım. Konuşmuyor. Bak, bak buna like veriyorum. Ee, ne oldu lan? Ayık ol, aklını alırım.
Is that Spike?
Bak konuşmazsan videoyu kapatırım. Bizi izleyenler de şu an konuşmadığını anlıyor. Konuşacaksın ama. Konuş. Konuşmazsan basmam. Ben bunu bir konuşturup geliyorum. Az önce konuştu. Ama kesin ben videoyu başlatırken de zaten o konuşmayacaktı. Ben size bir ara arkadaşlar görmüş. Zaten sarı oyunun yüzünü görmüyorsunuz siz. Ee, tipsiz yüzü.
Sanki sen değilsin.
Aa yes! Sonunda konuştu. Sonunda! Konuşan, sonunda konuşan inek hayata gelmiş. Sonunda arkadaşlar. Ben onu bir resmini çekeceğim. Ee, ben onu bir videosunu çekeceğim arkadaşlar onu. Ee, YouTube'a göndereceğim. But, but. Ben öyle. Bir daha konuşuyor. Sesli var. Bak, konuşmayı öğrettik sana ama o kadar vermedim. Abi. Şimdi ben buna vereceğim, sana vermeyeceğim ölümsüzlüğü lan. Annekan aklını alırım. Burada su e, şey değil mi, suların üzerinden gidebiliyor mu su? Uçuyor ama. Hocam uçuyor su ama. Nasıl gidemiyor? Bence Supercell bunu bir düşünsün. Uçuyor Orada orada. Noob. Noob.
Sanki sen değilse.
Yes! Sonunda kaçın. Sonunda. Noob. Noob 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 noob. Noob.
Yes.
Benim görevi yapmam lazım. Oğlum yüz tane ne ya? İşte hediyesini açıyoruz. Emz seçeceğim. Emz. Emz oradalarda. Ama Emz niye orada olsun ki ben?
I'm so overpowered.
Neyin kafasını yaşıyorum? Alalım kostüm ne?
Focus.
Yok. Bunların hiçbirisini almam. Yok. Ben paramı vermem.
Too wrapped up in herself.
Paramı vermem.
Hashtag haters.
Vermem paramı. Vermem. Vermem paramı. Ege abiye söylüyorum arkadaşlar. Sizi kafanızı delirtmek istemiyorum. Bam bara ba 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 bara ba. Oğlum Emz. Lan Emz çok kötü arkadaşlar. Emz dünyanın en kötü karakteri arkadaşlar.
I'm so
E, şu Emz'e bak hocam. Böyle spreyli karakter mi olur lan burada?
by me.
Ya hocam he, ben yakınlaştığım için. Şuna bak. Yenemedin.
Oh, did someone here unfollow me?
Hayır, biz galiba bayağı bir noob oynayacağız burada editör.
Gotta get rid of that smell. Totally not getting a friendship bracelet.
Adam telefonu kırıyor.
I'm so overpowered.
Bam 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 bam. Para. Hayır. Arkadaşlar galiba biz sonunda düzer.
I'm only here for the trophies.
Bence knockout açalım. Knockout aç, knockout açmamız lazım. I'm so ben. Arkadaşlar galiba bu bir çıktı arkadaşlar oyundan. Daha video keselim. Evet arkadaşlar galiba ona video kesinirken de ifade ettim ama hala konuşmuyor. Galiba dünya dışında konuşmak artık buna yasak olmuş.
Ne yapıyorsun? Multişine. Lan! Tabletimin üstü. Tabii eğer bir konuşmaysa konuşmayın. Sarayın konuşmasa konuşmasın. Fazla git. Arkadaşlar görmedim. Tick Reis oynamıyor. Şöyle yapalım. Abi ben neyim? Böyle ya neyim? Süper özelliğini kullanacağın yere. Abi. Şu an çok derin derin konuşmamız lazım. Ya abi. Abi. Adam deliriyor abi. Neyse arkadaşlar, bence videomuz bu kadar olsun. Başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.